Merhaba YouTube. Bildiğiniz üzere, bilmediğiniz üzere ben ürün fotoğrafçısı ve videografırım. Bunlar da benim meslek ekipmanlarım. Ve son zamanlarda başka bir lens ihtiyacım olmasıyla beraber bir video hazırlamaya karar verdim. Bu videoda profesyonel durumdan ziyade daha çok günlük hayatta hobi olarak hangi lens kullanabilirim üzerine cevap bulabilirsiniz. Aynı zamanda Fujifilm makineleri üzerine bilgi sahibi olabilirsiniz. Hem de profesyonel olun olmayın bir ekipman seçerken o tarz durumlara ilginiz varsa, yani o tarz seçimlere ilginiz varsa bunlarla ilgili cevap bulabileceğinizi düşünüyorum. Aynı zamanda ben Fujifilm'den bu ürünü denemek üzere ücretsiz demo olarak aldım. Bu 15-45 bir lens. Teknik konulara çok ilginiz olmadan deneyerek öğrenmek istiyorsanız da bu video size uygun olacak. Zaten teknik bilgisi olan insanlar direkt 15-45'i gördüğünde ve lensin diyafram ve benzeri teknik özellikleri öğrendiğinde denemeden aşağı yukarı fikir sahibi oluyor. Fiyatlar da zaten aşağı yukarı bize bir ön bilgi vermiş oluyor. Ama bunlarla hiç işim yok. Ben direkt örnek bir kıyaslama deneme istiyorum ve bu konu hakkında tecrübelerini paylaşan biri istiyorum diyorsanız doğru videodasınız. Şimdi öncelikle ürün çekiminde kullandığım böyle bir lens var. Şimdi bu lens 18-120 mm, yani 18 mm en genişten 120 mm en yakına kadar bana bir yakınlaşma aralığı sağlıyor. Bu ürün çekiminde bana aslında çok büyük bir etkeni yok. Yani çok büyük ürün çekerken, çok küçük ürün çekerken daha uzaktan, daha yakından gitmeme sağladığı ufak tefek katkıları var, evet. Ama onun haricinde çok kullandığım bir şey değil. Benim için önemli olan diyafram aralığı olarak da açıkçası çok fark etmiyor. Çünkü zaten ürün çekimlerinde de yüksek diyafram tercih edeceğimiz için o konuda da yani böyle bir ürün performans olarak bana çok ihtiyacım bir durum yok. Bunun sadece bana büyük artısı iyi bir lens, pahalı bir lens olması ve bu görsel piksel kalitesi olarak beni ön plana çıkarmış oluyor. Ama son zamanlarda benim ek ihtiyacım olabilecek durum olarak seyahat ederken ya da bir sergi gezerken olsun ben profesyonel ekipmanımı kullanmak istiyorum. Ama şöyle bir durum var ki bu ağır ve büyük bir lens. Yani çantaya koyma açısından, yanında taşıma açısından ve bir darbe alması gibi durumlara karşı biraz tehlike arz eden bir lens olduğu için ben bunu kullanmayı dışarıda yanında götürmeyi çok tercih etmiyorum. İlk arayışım bu. Hafif, kompakt ve işimi görecek bir lens aramak olmuş oluyor. Body olarak bir hafif, daha hafifleri de var. Onlar da tercih edilebilir. Burada özelliğimiz lens küçük olsun, işlevsel olsun ve gezerken beni <laughs> yormasın açıkçası beklentim bunun üzerine. Ekipmanımız küçülmüş ve daha taşınabilir oldu. Yani bunu boyun kaskıyla taktığımızda taşıması daha kolay. Çünkü bu gerçekten hem ağırlığı öne itiyor taşırken hem de sağa sola çarpma olasılığı yani çok artıyor. Yani çok kullanışlı değil. Eğer benim gibi seyahat etme anında pratikliğe önem veriyorsanız, yani üstünüze fazla ağırlık taşımak istemiyorsanız ve pratik olmak istiyorsanız O yüzden daha küçük kompakt lensler seçmek güzel. Sabit lensler var. Yani zoom out, bu bahsettiğim 18-20'deki gibi hem yakından hem dışarı çıkıyor, 120'ye kadar yakınlaşıyor çıkıyor olayı olmayan lensler var. Diyelim ki 50 mm aldınız sabit, yani siz ileri gidip fiziken ileri gidip geliyorsunuz. Bu bence seyahat ederken zorlayıcı olabiliyor. Mesela yürüyorsunuz, çok güzel bir manzara gördünüz. Sabit 50 mm lensiniz var varsayıyorum. Kamerayı açıya çeviriyorsunuz, sığmıyor. Geri gidecek açınız bakıyorsunuz yok. Mesela ne oldu? Sığdıramayıp alamamış oldunuz. Şimdi dikey alayım, birazcık sıkıştırayım gibi şeyler yaşanıyor. Bu bende de haliyle gözümde canlanan görüntüyü kamerama yansıtamamış olmanın hüznünü yaşatıyor. Mesela bu durumda 18-120 ben Belgrad seyahatimde kullanmıştım. O açıdan çok iyiydi. Yani ben olduğum yeri değiştirmeden hızlıca uzaklaşayım, yakınlaşayım lensle fiziksel olarak hareket etmeden hızlı bir şekilde sonuç almak için memnundum. Ağırlığı dışında. Ama tabii ki bu 18'den 120'ye kadar olan milimetrik değerde 120 çok yakında kalabiliyor bir noktada. Ona da gerek olmayabiliyor. O bakımdan 15-45'i bu aralar deneyeceğim. Zaten videoda da onun görüntülerini, fotoğraf, video kıyaslamalarını yapacağım. Memnun kalırsam da bu lensi satın alıp buna geçmeyi düşünüyorum. Özellikle seyahat halinde olduğum zamanlar için. Seyahat halindeyken ayrıca böyle fotoğraf, video çekmek benim için olmazsa olmaz bir şey. Yani çocukluktan beri getirdiğim bir alışkanlık olarak ben bir şey gördüğümde, ona bir duygu hissettiğimde onu anında resmetmek istiyorum. Bu benim için olmazsa olmaz bir şey, evet. Ama aynı zamanda seyahat ederken de hani sürekli durup, sürekli uzun uzun kadrajlar düşünüp işte kamerayı çıkarayım, oradan açı bakayım, burada açı bakayım gibi çok hani ona odaklanıp kendi anımı kaçırıp kendi keyfimi de bölmek de istemiyorum. Bunun arasında bir dengeye ihtiyacım var. Bu yüzden de çünkü bunu taşımak zor olduğu için sürekli çantama koyuyordum. Yani çıkar, koy, ağırlığını taşı, odaklan vesaire gibi kendimce stresler yaşıyordum. Şimdi bunu çözmek istediğim şey en çok da burada. Yani lensi taktığım zaman ve bu benim için pratik olduğu zaman ben diyelim ki boynumda taşıyorum bunu rahatlıkla. Bir şey gördüğüm an hemen çekip, yani gözümde yakaladığım görüntü ve hissettiğim duyguyu hemen makineye çektim, aktardım. Yoluma devam edip kendi anımı makinesiz yaşamaya devam ettiğim bir anda hemen dönebilmek istiyorum. Yani hızı bu yüzden istiyorum ben. O yüzden de bana hız kazandıracağını düşündüğüm bir lens seçeceğim. Dilerim bu odur. Ama tabii ki bu lensin dezavantajı olarak da şöyle bir şey var. Bu lens ucuz bir lens. Ve bu yüzden beklenti düşük tutmak olabilir çözünürlük olarak. Yani attan indik eşeğe bindik durumunu Görüntü kalitesi olarak yaşama olasılığımız var. Ama şöyle bir durum da var. Görüntü kalitesi beklentimizde neye göre ne kadar? Sinema filmi çekmiyoruz sonuçta. Yani mükemmeliyetçi bir sinematografi görüntüye ihtiyacımız olan bir durumda yoksa işimizi görebilir. Ben ayrıca ne kadar hani fotoğrafçı, videocu olsam ve iyi işler çıkarmaya teknik olarak çalışsam da biraz şöyle bir inancım var. Mesela Titanic çok iyi bir film değil mi? Yani 90 sonu yapılmış bir film olarak bile şu an iyileştirme görüntü olmasa, kara bile olsa keyifle izleyebileceğimiz bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Yani şahsen ben de öyle. Bir noktada da görüntü kalitesi değil, içerik önemli olduğunu düşünüyorum. Yani içerik duygu olarak bize geçtikten sonra kalite gerçekten hani ikinci, üçüncü planlara kadar düşebiliyor. O yüzden fiyat performans açısından pahalı bir lens alacağıma zaten body olan kısım daha önemli. Body bir kaliteye sahipse ya da tam tersi, body daha ucuz, lens daha pahalı, o da bir seçenek. Birinden birini bir tık kaliteyi arttırmayı seçip edit düzenleme kısmında biraz dokunuşları öğrenip herhangi bir lensten iyi sonuç almak mümkün. Bu durumda kullanım rahatlığı zaten gözümüzle gördüğümüz, hayal ettiğimiz şeyi yansıtmamızı sağlasın. Ergonomik olarak onu bir sağlayalım. Ondan sonra editte renklendirmeler, düzenlemeler, duyguyu katacak dokunuşlarla zaten videonun güzelleşebileceğini ve siz duygunuzu aktarabildikten sonra izleyicinin beğenip beğenmemesi o duruma kalmış bir şey olduğunu düşünüyorum. Fujifilm'le ilgili vereceğim bilgiler de şu şekilde. Ben yıllarca Canon kullandım. Daha öncesinde düğün fotoğrafçılığı da yapıyordum. Hem düğün fotoğrafçılığı hem ürün fotoğrafçılığı yapıyordum aynı zamanda. Canon bu konuda beni çok tatmin ediyordu. Çünkü dış mekanda hani Canon gibisi yok diyebilirim. Ben o yüzden çok seviyorum onların makinelerini. Yani bir şekilde onun kendi renk uzayı diyeyim. O renk bitleri vesaire daha bana gözüme hitap ediyor açıkçası. Bu birazcık Android, iPhone görüntü farkı gibi de olabilir. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Canon, Nikon, Sony ve diğer bütün markalar dolar kuru, euro kuru bazında olduğu için bayağı bir pahalı oluyor. Fujifilm şu konuda ön plana çıkıyor. Kur farkına göre değil, ülkenin şartlarına göre fiyat sunuyor. Sanıyorum Japon ürünüydü, markasıydı hatırladığım kadarıyla. Bu bakımdan ön plana çıkıyor olması, yani bir hesaplılık olasılığı sunuyor olması bütçe dostu olmuş oluyor. Zaten artık yeni nesil makineler tamamen yazılımsal, yani çok artık dijital bir şeyi gördüğümüz tuşlar harici kalmamış bir durum. Burada yazılıma da düzenli, hatta güncelleme geliyor telefon gibi. Mesela ben bu makineyi ilk aldığımda sanıyorum kuş takibi ya da kedi takibi özelliği yoktu. Yani kedi gördüğünde odak takip etme gibi. O yazılımla sonradan geldi. Yani özellik geldi mesela. Hani baktığınızda burada böyle tuş olarak özellik yok. Ama yazılım olarak içine özellik geldiğinde yazılımı indirdiğinizde artık o özelliğe sahip olmuş oluyorsunuz. Yeni nesil aynasız Daha dijital makinelerin böyle bir artısı da var. Yenileniyor yani sizdeyken. Ve dediğim gibi Fujifilm makinelerinde kur farkına göre daha indirimli tutuyor, ülke bazındaki fiyata göre tutuyor olması bir avantaj sağlıyor. Sanıyorum 2 sene geçti, 2,5 senedir kullanıyorum makineyi. Bir kere arıza oldu. Şu ekran hareket edebilir, iyi bir özellik ama özelliğini kaybetti. Ekran çalışmamıştı ama garanti kapsamında olduğu için ücretsiz yenilenmişti. O bakımdan Fuji ile çalışmak güzel diyebilirim. Küçük ve taşıması rahat olması harika. Şimdi desteklediği minimum 3,5 diyaframa getirdim. Videoya geçip şimdi eş zamanlı bir deneme yapalım. Şimdi kayda girdim. Net diye bu telefondan kendime veriyorum. Şimdi bir zoom yapmaya çalışalım. Şimdi 15'ten en genişten geliyorum. Biraz bilezik dönüş, buna bilezik diyoruz. <laughs> Birazcık konforlu değil diğerine göre. Ama 45 en yakın bu olmuş oldu. Tekrar 18'e çıkalım. Yani bu aralık iş yapabilir görünüyor bence. Şimdi bunu aynı şekilde <laughs> şu şekilde de deneyeyim. Şimdi diyelim ki manzara çekiyoruz geniş ve bir anda portre çekmeye dönmeye karar verdik diyelim. Mesela yakınlık olarak bence gayet güzel. Yani o portatifliği sağlıyor. Diğer <laughs> bu arkadaşı, bu değil, bu arkadaşa nazaran diyebilirim. Sabit lensler de onu çok sağlayamayabiliyor. 16 mm fena değil sanırım. Ama kaç kullanmıştım? 23 mm miydi? 50 mm yakın bir şey miydi? Hatırlamıyorum. Çeklesi böyle kendine döndüğün zaman kadraja çektikten sonra yani diyelim ki şöyle bir manzara fotoğrafı çektiniz. Sonra kendinize çevirmeye karar verdiğiniz zaman böyle kadraja sığmıyor gibi bir durum oldu. Yani şöyle yapmanıza rağmen kadraja sığmıyordu kendi portre görüntünüz. O sabit lenste işte böyle sıkıntılar oluyor. Ama burada şu ayarlama şansım olması <laughs> benim için bir avantaj. Ve dediğim gibi ucuz olması da tercih edilebilir bir sebep. Yani hobi olarak işte hem gezilerimde hem işte bazı işlerimde de kullanabileceğim bir şey diyorsanız bence kesinlikle değerli olabilir diye düşünüyorum. Ben aynı zamanda bugün bunların testlerini de yapacağım. Yani kıyas testi. Hem ürün çekimlerimde hem dışarı çıkıp dış çekimlerde fotoğraf video testleri yapacağım. Onları ya bu videonun devamına koyacağım ya da shorts videosu olarak da yapabilirim. Eğer bununla ilgili benim aklıma gelmeyen sizin soracağınız, merak ettiğiniz bir şeyler varsa onunla ilgili bilgilerimi paylaşabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.